Merhabalar sevgili Oğlak Burcu dostlarım, hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir sevgili Oğlaklar. Kahve falı bakalım sizin için bugün yine 1-7 Nisan tarihlerine niyet aldım. Hafta hafta kahve falı bakımlarımıza devam ediyoruz. Sıra Oğlak Burcu'nda. Hazırsanız, dileklerinizi tuttuysanız ve niyetinize odaklandıysanız, Oğlak Burcu'ysanız, Oğlak Burcu'nu dinlemek istiyorsanız hepiniz hoş geldiniz diyorum ve başlamak istiyorum. Fincanımı açıyorum sevgili Oğlaklar. Şöyle neyse haliniz o çıksın falınız diyorum. Sizlere de göstermek istiyorum arkadaşlar. Ne kadar çok içinize atıyorsunuz bu ara. Her şeyi içinize atıyorsunuz. Her şeyi yutuyorsunuz. Şimdi böyle yutmak, içe atmak da hani bir yerde ne oluyor? İnsan içine ata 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 bir yerde en sonunda bir taşıyor. Yani böyle bir süreç yaşıyorsunuz gibi gördüm. Arkadaşlar biraz kendi içinizde kendi duygularınızı bastırıyorsunuz gibi gördüm. Ama şey var. Şöyle diyorsunuz, yani konuşmamalıyım, durmalıyım, biraz beklemeliyim, biraz zamana bırakmalıyım ya da işte karşı tarafı bir gözlemlemeliyim gibi gibi bir şey de var, yani düşündüğünüz bir şeyler de var. Hani sadece böyle boşu boşuna bir kendini tutma, boşu boşuna bir içe atma durumu da değil bu. Çok fazla yorgunsunuz, çok fazla kırgınsınız, tek bir amacınız var, tek bir düşünceniz var. Arkadaşlar ciddi manada birçoğunuzda şey gördüm, yani böyle bir, nasıl desem, ya bir ayrılık yaşamışsınız, ya bir iş ayrılığı yaşamışsınız, ya bir aşk ayrılığı yaşamışsınız. Yani büyük bir yıkım yaşamışsınız ve bundan da çıkamıyorsunuz. Bu durumun etkisinden bir türlü kurtulamıyorsunuz. Uzun süredir kurtulamıyor olabilirsiniz. Bir süredir böyle olabilir ama hiçbir değişiklik olmayabilir hayatınızda. Tek bir amacınız var. Ayağa kalkmak istiyorsunuz tekrar. Yani bunda da birazcık zorlanıyorsunuz bu aralar. Ve her böyle ayağa kalkmaya niyet ettiğinizde de birazcık şanssızlıklar olabiliyor, karşılaşabiliyorsunuz. Ama vazgeçmiyorsunuz arkadaşlar. Vazgeçmeyin de. Çünkü çok güzel şeyler bekliyor sizi. Artık böyle o yenilenmeyi hayatınızda da hissetmeye başlayacaksınız. Hiç böyle ummadığınız bir insanı yanınızda hissedeceksiniz sevgili oğlaklar. Yani Olur ya, insan karşısındaki kişiyi bilemez, tanıyamaz ya da işte kötü dersiniz iyi çıkar, iyi dersiniz kötü çıkar, hani öyle derler ya. Yani beklemediğiniz, ummadığınız bir insandan çok büyük bir iyilik görebilirsiniz. Yani o kişi hakkında hatta negatif düşünceleriniz bile olabilir ama sonunda dersiniz ki aa, gerçekten böyle bir iyiliği bana nasıl yaptı böyle bir insan, demek ki ben yanılmışım. Böyle bir şey düşünebilirsiniz ya da yanınızda hissedersiniz böyle birine. Gerçekten kimse yanınızda olmaz ama o olur yanınızda gibi. Hani bir şeyleri göreceksiniz. Bir şeylerin farkına varacaksınız daha çok aynı zamanda. Ve istediğiniz gibi bir ayağa kalkma durumu yaşayacak mısınız hayatınızda? Evet. Yani bir şeyler yeniden toparlanıyor. Sevgili oğlaklar. Bu arada mecburiyetten, yani kendinizi mecbur hissettiğiniz bazı durumlardan dolayı bulunduğunuz bir yer var mı? Yani bu iş olur, başka bir şey olur. Yani mecbursunuz orada olmaya ama istemiyorsunuz da bir o kadar da gönlünüz orada kalmayı istemiyor. İşte bu durumdan çıkacaksınız. Yani bu hissiyattan çıkacaksınız. İstemiyorum ama mecburen buradayım. İstemiyorum ama mecburen işte bu kişiyle konuşuyorum gibi bir zorunluluk hissediyorsanız bu durumdan kurtulacaksınız sevgili oğlaklar. Çok da yakındır. Bazı şeyler kendiliğinden de gelişecek, spontane, nasıl olduğunu bile anlamayacaksınız. Bazı böyle zorunluluklar, mecburiyetler artık olmayacak hayatınızda. Ve şunu da söylemek istiyorum. Manevi anlamda gerçekten yani huzur bulmak istiyorsunuz. O kadar o kadar bunalmışsınız ki. Bir huzur bulmak istiyorsunuz ama bir süredir gerçekten bununla ilgili çok zorlanıyorsunuz. Ama huzurlu hissedeceksiniz, merak etmeyin. Bazılarınız şey diyor sevgili oğlaklar, hani bir mucizeye ihtiyaç var hayatımda bundan sonra ama ciddi manada böyle bunu yaşayıp göreceksiniz diyor. Şimdi yeni bir iş olabilir, işle ilgili başlangıçlar olabilir, borçlarınız varsa ödeyebilirsiniz. Sıkıntılı durumlar işle ilgili ve maddi konularla ilgili varsa bunları çözeceksiniz. Kendi başınıza yapacaklarınız olacak, bazı destekler alarak yapacaklarınız olacak. Ama bu tarz sıkıntılardan da kurtulacaksınız sevgili dostlarım. Birisi sizden özür dileyebilir, birisi size haksızlık ettiğinden bahsedebilir. Onu dinleyeceksiniz. Evet diyeceksiniz ama hiçbir şey eskisi gibi olmayabilir. Yani bir özürü belki kabul edersiniz ama artık eski tadı kalmayabilir aranızdaki durumun.
Ve hep böyle sizden bir şeyler bekleyen birisi ya da birileri sizi çok streslendiriyor arkadaşlar. Bu durumda böyle o size bir huzursuzluk veriyor. Anlatmak isteyeceksiniz. Belki bazı şeyleri konuşmak gerekiyor. Belki konuşmuyor olabilirsiniz. Yani çok fazla beklenti içindesin. Ben şu anda bunları gerçekleştiremiyorum diyeceğiniz biri ya da birileri olabilir arkadaşlar. Bunları konuşarak daha rahat hissedeceksiniz. Evet, şöyle tabağımıza da bakalım sevgili Oğlak Burcu dostlarım. Şimdi arkadaşlar, aklınızda birisi olabilir. Aslında birçoğunuzla ilgili aşk hayatınızda kırgınlık ve küskünlük gördüm. Ve bir vazgeçmişlik gördüm. Ama aşk alanınızla ilgili şunu söyleyebilirim ki hiç ummadığınız anda, hiç ummadığınız duyguların içinde bir anda kendinizi buluverirsiniz. Yani farkında bile olmayabilirsiniz nasıl geliştiğinin. Ama birisi var ki hani ayrıysanız, uzaksanız ya da işte yeni yeni bir şeyler oluyorsa aranızda çabasını göreceksiniz. Yani o zaten istediğiniz bir şey, karşı tarafın çabaladığını görmek. Onun çabasını göreceksiniz arkadaşlar. Ve bu değerli olmaya başlayacak sizin için, kıymetli olmaya başlayacak. Aşkla ilgili kriterleriniz çok değişmiş ama. Yani direkt duygularınızla hareket etmek artık yok. Genelde böyle düşünüyorsunuz. Birçok Oğlak Burcu arkadaşım için diyebilirim ki kendinize çok ciddi sözler vermişsiniz yani. Karşı tarafı görmek istiyorsunuz arkadaşlar. Nedir? Emek verecek mi? Sevecek mi? Ciddi mi? Affettirecek mi? Gibi birçok şey. Yani bunlara bakarak daha çok adım atacaksınız. Aşkta mutlu olmak istiyorsunuz. Bununla ilgili gelişmeler de olacak. Ama yakın dönemde genel anlamda da kendi hayatınızda, kendi başarılarınızı kutlamaya da hazır olun sevgili oğlaklar. Teşekkür ediyorum beni izlediğiniz için. Kanalıma abone olursanız, videolarımı beğenirseniz çok sevinirim. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.